Arkadaşlar yolda kaldığınızda körüğünüz patladı. Körüğü değişemeyeceksiniz. Bu Krone dorse üç tane geliyor hortum. Üçünü de kesip kıvıracağım, bilginiz olsun. Bir burada, iki burada, bir de ortadan geliyor merkezden. Hoca yok değil mi başka bir keskin? Oğlum böyle keskin mi olur lan? Ben tamircilik yaparken bile şöyle bir keskin görmedim. Yani böyle bir keskin var abi. Neyi keseceğim bununla? Keski dedim adama, getirdiğine bak ya. Hayret bir şey. Fakat testere var mı? İki gün falan keseriz bunu. Dur hadi. Arkadaşlar göstereyim bunu da. Detaylı olsun. Bak. Bunlar üç tane. Bir, iki, üç. Yan keski şey diyor. Abi diyor. Beni sal diyor ya. Baksana diş kalmamış zaten. Yok ya, yemin etmiş keski. Ben yokum kardeş diyor. Ben zaten kendime ayrım yok diyor. Abi ne yapıyoruz? Şirketlerin bize vermiş olduğu mühürleri çöpe atmıyoruz arkadaşlar. Kaç senedir böyle cırt kullanırım. Cırt her yerde geçerli. Fantastik ürünler içinde başarılı. Net bir şekilde söyleyebilirim ki bak dışarıda o kadar aldıklarımdan daha sağlam. Ne oldu? Bunları sakladık. Gün geldi çattı, işimize yaradı. Şimdi kıvırdığımız hortumları körleyeceğiz. Mis. Aklınızda olsun. Teknolojiyi kullanın. Nerede kullanın? Size bağlı. Yola gönderir misin? Dürüst bir şekilde.
Yani.
Ya bu kabul edilebilir bir şey değil. Çatlakları patlakları başlamış.
Aynen öyle.
Yanlardan da keza aynı. Bu lastik de aynı bok. Aynı bokun pembesi.
Öyle tabii.
Bunlar da aynı. Şimdi yolda kalıp iş yapmaktansa değiştirmek her zaman daha iyi. Doğru mu?
Aynen öyle.
Bu niye buraya sürtüyor? Ha, ağırlık transferinden dolayı mı değiyor?
Orası biraz yerde olduğu için evet.
Ondan değil mi? Bir hafta önce dedim ki abi dedim bak bu lastiği değiştirin. Bir şey olmaz kaptan, devam. Ha devam, al işte devam. Ali Bey, abinizin aşçılık okuması hep sizin işinize yaradı. Lastik patladı.
Evet.
Ama kahvaltılıklarınız full throttle. Nerede? Yumurtan nerede?
Bilmiyorum.
Tabii ya. Böreğin bile var be.
Evet. Al, aldım.
Börek mi o? Yoksa etli ekmek mi?
Vallahi bilmiyorum.
Tabii ya.
Peki şimdi biz bu hortumu körledik, ne oluyor? Göstereyim arkadaşlar. Ne oluyor? A B S sistemi trailerde, yani Dorse'deki A B S sistemi şu an çok doğru çalışmıyor. Eski usule döndü. Ama ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde çözdürüyoruz. Yolumuza güvenli bir şekilde devam ediyoruz. Fren, frenaj sistemi her şeyden önce gelir. Önce can, sonra mal. Beraberinde düz yollara devam.